Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Atladığı yerin adını unutunca sallayan tek YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Eren geldi Antik Gizem'de. Buraya atladık, yine unuttum buranın ismini ben. Vallahi yine unuttum. Neydi burası? Çadır Kent, Kozmik Kent, Kozmik Karınca. Yok, o hiçbiri değil. Tamam, neyse, önemli değil arkadaşlar. Şu anda atladık hızlı bir şekilde silahlarımı da buldum. Gel. Gel babana, gel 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 gel. Sen şöyle yat aşağı bakayım. Hemen sen de şöyle bak bak. Oğlum eller yanıyor. Özledim ha. Yemin ediyorum giriş yapmayı özledim arkadaşlar ya. Bıktık ya. Bak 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 bak. Alma, yerden bir şey alacak zaman mı oyun ya? Ben emir vermedim ki sana yerden bir şey al diye. Dürzü. Bak kilimi çaldı. Ya oğlum. Ezeline mi susadın? Ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun? Sen nasıl bir adamsın ben anlamadım ama yani. Önümde kilimi çalma bari lan. Gel babana. Burada en az 2-3 kişi. Oo! İyi bayramlar hocam, iyi bayramlar. Dur hemen şu M4'ü reload edeyim. Çünkü diğerini reload etmesi çok uzun sürüyor arkadaşlar. Çift silahımız olsun. Gel babana. Gel gel gel. Oy oy kuzum benim. Sen arkadaşın kal. O nasıl nick lan? Vallahi korona bulaşmış olabilir arkadaşlar. Benden biraz uzak durun. Bak bak bak. Tık tık. Ay ne güzel tek yedi. Dur kilini de çalayım senin. Şöyle kilini çaldım. Ana ana ana. Ya lazersiz şeysiz bak nereye kaçıyorsun oğlum ya? İlla öldürelim mi ya? Sonra Erdem niye yerdeki adama vurdun? Hop güm. Anın. İlkinde olmadıktan sonra ne anlayayım ben bundan ya? Arkadaşlar ben direkt diğer piramide gideceğim çünkü çok kill istiyorum. 66 kişi hayatta, buradan az kill'le çıktık, o yüzden direkt arabayı alıp oraya gideceğim. O ne lan? Buggy geliyor, gel. Siz de buraya mı girmeye çalışıyorsunuz? Ama olmaz ki böyle. Kaçma. Oo abi bak bu vuruyor da bak. Sen ne yapıyorsun? Hey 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 hey. Ya bot bir dur Allah aşkına, ortalık karışık. Hiç bakmayacağım. Lootlarına bile bakmıyorum. Direkt antik gizeme gitmem lazım arkadaşlar. Yetişebilir miyiz lan acaba? Oğlum 30 saniye kaldı. Yetişebilir miyim? Ay ananın. Lan yetişemeyeceğiz. Dön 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 dön, geri dön geri dön. Vallahi geri dön. Yetişemem arkadaşlar, ben buraya geri dönüyorum. Buna yetişebileceğim mi peki? Yapma. Vallahi kafayı yerim ikisinden yetişemezsek. 10 saniye yetişirim ya. Yo yo yo, bir şey olmaz, bir şey olmaz, yetiştim. Bende burası, bende. 9 8, hadi hadi. Çekil şuradan çabuk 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 çabuk. Yetiştim yetiştim yetiştim. Ne olur hayır hayır hayır. Bekle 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 bekle. Bekle ne olur gitme gitme. Ya seni şöyle bir alabilir miyiz lütfen, teşekkür ederim. Buraya geldim 5 dakikadır adam bekliyorum. Gelen sadece Junior. Aslı bile gelmiyor arkadaşlar. Ya da Fatma, hani <laughs> Aslı Fatma.
Adam yok. Piyasada adam kalmamış. Abav! Burada fena çatışmalar var arkadaşlar. Adamsızlıktan ciğerim soldu. 19 kişi hayatta lütfen. Öldürmeyin ama vurmayın ama. Aha gördüm seni. Bak buraya bak. Bak o, hemen hemen bak tek atacağım. Hiç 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 hiç, hiç uğraşmayacaksın. Yok yere düştüm, yok şu oldu bu oldu, cam bastım, hiç uğraş. Tek direkt tek bak, bizde öyle ortam. Aim what? Adam nasıl aim koyuyor arkadaşlar beni görmeden? Neyse bir şey söylemek istemiyorum. Gördü varsayıyorum ben. O neydi? Bunlar bir garip. Lan. Lan dur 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 dur. Sen ne yapıyorsun? Vallahi Hamzacığım kusura bakma, hiç zıplama mıplama şey yapamayacağım, adam çok. Konsantrasyon oldum ki. Allah adama bak. Gel gel al bak. Şimdi sana hayatın şokunu yaşatacağım. Al şu bombayı. Yemeyeceğim mi? Tamam. Vlad ben seni düşürdüm diye hatırlıyorum ama. Niye Arkadan da ses geldi. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Ya bot. Allah'ım ya Rabbim, bütün dünya bana karşı gibi hissediyorum arkadaşlar ben ya. Abi bir kişi de benim destekçim olsun be şu oyunda be. Alın size bombası da biraz oynayacağım ya. Valla. Tatsız bir oyun. Heh. Diğer botun killini çalıyor. Al bana da yar olmadı. Bot öldürüyorsun diyorsunuz. Al bana da yar olmadı. Adam aldı. Al. Heh. Bunu bir daha düşürdük. Yok mu bunun arkadaşlar? Vlad'ı ben yemin ediyorum 5. öldürüşüm. 16 kill oldu. 17 olmaması beni sevindirdi derken 17 oldu. Teşekkürler. Ay Zikito'muz sürekli adam vuruyor. Ben de airdrop kovalayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adam bulamıyorum. O ne lan? Tipe bak, tipe bak, tipe bak. Dur seni bir ezeyim dur. Lan oğlum niye yere atıyorsun? Ben ayı mıyım beni görünce yere atıyorsun ya? Aa! Ayıptır günahtır be kardeşim. Aa, abisi abi o. Son 3 kişi, bunlar takım olabilir arkadaşlar. O yüzden birazcık ayık oynayalım. Göster babana. Seni gördüm. Al şunu. Abi nasıl? Tamam hiç sıkıntı yok. Bunu al o zaman şöyle Zikito. Zikito muz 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 muz. Seni de şöyle. Tamam sana sprey var. İzle bu sprey krallığını. Ah be oğlum. 2 tane daha vursam öldürmüştüm ha. Tamam abi şöyle sollu bunlara bir şey yapacağım böyle. Sollu kendimi şey yaptıracağım. Göster bakayım buraya doğru. Ananın avradını. Al sen olsun. Yapma. Gel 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 gel, alırım ben seni. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yani bir tık yazık oldu gibi arkadaşlar. 18 2282 hasar ikincilik. Güzel oyundu ama. Ya geri dönüş şerefine ben win almadan bırakmayacağım bugün. Söz. Yine antik gizemde piramide atladım arkadaşlar. Ben buraya piramit diyorum. Doğrusu nedir artık siz karar verirsiniz. Yorumlarda olmadı yazarsınız. Bayağı adam var. Lütfen silah. Allah, AKM buldum, tamam önemli değil gerisi. Oyun başında normalde biliyorsunuz çok sevmem, haz etmem ama oyun başında gerçekten yok eden bir silah. O yüzden sevindim şu anda. Selamın aleyküm. Selamın aleyküm. Sen şöyle bir yat. Sen kime sıkıyorsun? Sen şöyle yat, canım bir kaldı. Hayvan herif, hayvan herif, hayvan. Yavaş sık. Lan git. Arkadaşlar bir saniye. Şöyle şu kiti bir basıp devam edeceğim. Oyunun başında bu canla dolanmayalım. Yahu ne dediniz? Şu canı dolduralım bir. Evet neredesin? Gel bakayım babana. Sen şöyle. Oo yerdeki. Oo! Gangbang lan. Neler oluyor hayatta? Bir de bu hakeme benim olsa. Lan kill mi çal? Hayvan herif, ben orada 3 kişiye kafa atıyorum, sen geliyorsun ben kilimi çalışıyorsun sonra diyorum vay. Seni de şöyle bak yakaladım. Öyle arkadaşım Abdullah Kamış lütfen yani. Kamışa suyur değil mi? <laughs> Götünü getiriyor emlüğüne koyuyorsun diyor ay. Ay nedir? Allah. Ama düş lütfen. Ama düş artık ya adam. Ne? Beddua kodu mu yazdın? Yok buradan oraya sprey olmaz. Oo Allah düşmüş lan. Lan düşmedi sandım ben adamı. Bir saniye bir saniye. Allah arabalar motorlar ne oluyor oğlum? Bak hele hareketlere bak hele. Anas bir harfle çok acı bir şeyden kurtulmuşsun. Tebrik ederim de burada ne işin var kardeşim? Git git yani. Hop. Babacım. Babacım. Sizi şu oo. Birisi düştü. Lan nereye kaçıyor? Tam ters yöne kaçması lazım. Ben ya abi adam ölmeye kafa atıyor. Yemin ölmeye kafa atıyor. Diyor ki beni vur Erdem abi diyor. Beni vur diyor. Denedim, denedim. Sıkıntı yok. Tamam ben de bir tane boost basayım o zaman. Siz madem ki şey yapıyorsunuz, bekliyorsunuz. Ay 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 ay. Pushluyorlar bir de bunlar abisi. Al bakayım o zaman şunu. Oh. Oh. Bayağı yedi de diğeri de. Lan lan hayır. Hayır. Ya ben her el bunu yaşamak zorunda mıyım ya? Oğlum sizin yüzünüzden yine cadıyı kaçırdım. Benden korkun bu dakikadan sonra. Size var ya ölümüne push ölümüne. Sen nereye kaçıyorsun? Öyle kaçmak yok. Hayır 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 hayır. Siz beni antik gizemden ettiniz. AWM'mden Groza'mdan ettiniz. Bak 7 mermiyle pushluyorum ha, haberin olsun. Bununla alacağım seni bununla. Var mı arkadaşım başka? Göster. Gel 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 gel. Duydum seni gel. Gel babana gel. Senin ağzını burnunu kırmaya geliyorum gel. Geberir gidersiniz işte alayınız ha. Baba abisi bu birisi var burada burada burada. Oy ben seni yerim. Oy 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 oy. Kıyamam ben sana, kıyamam. Atlıyor zıplıyor. He oldu. Oldu atla. Sen de gel bakayım şuraya.
Oğlum eller yanıyor lan. Manyak adam. Ya oğlum <laughs> yine AWM alamadım bu oyunda ya. Bu arada sanki ben şurada az önce birini gördüm ama emin değilim. Dur bakayım bir. Lan oğlum motor ne oluyor? Zıplama hiç. Valla Alfa Zehir'cim kusura bakma, like atıp abone olmayı unutma ama ki rekoru hedefim var da ona çabalıyorum. O yüzden hemen öldürmek durumunda kaldım. Kusura bakma, şu anda birazcık kalbimde şey oldu. Burkuldu ama. Allah'ım dön dolaş aynı yerlere gidip gidip geliyorum. Kimseyi bulamıyorum. Ses mi var? Ses var, ses. Mehmet Cancım maalesef ki gökte ararken yerde buldum seni. İyice yerin dibine soktum. Bari şu miniyi alayım da arkadaşlar, KNT'miz yok anasını ya. Burada bir airdrop var ama arkadaşlar sanki burada birileri çatıştı diye duydum. Dikkatli olmak lazım. Aha duydum ayak sesini de. Yok ben aslında yokum. Ben gittim ki. Durmadım durmadım ha. Vay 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 tipe bak vay. Bak sana şu anda son 10 yılda görebileceğin en güzel bombayı atıyorum. Hazır mısın? Al şu bombayı. Lan sağır oldu ha. <laughs> Arkadaşlar bak hasar almamış bile olabilir ama kulakları sağır oldu adamın. Kulakları çınladı. Allah sen de AV. Oo! Seni yerim lan manyak çocuk. Airdrop düşüyor buraya da burada adam var. Adam var, adam var, adam var, adam var. Dur. Airdrop'u alırız. Airdrop hem de göster. Aa! Lan AVM'de bunun. Hay ananın avradını. Canıma bak. O nasıl sıkış? E oğlum ben sana intikamımı alacağım. Göster babana. Şöyle hafif açılıyorum. Görmeyeceğim bir açıdan o beyninin şimdi o vuruşların hesabını ben sana sormaz mıyım? Göster göster göster. Hayır ama bak öyle kaçış yok. Sıktın göster. Hadi hadi. Alırım aklını senin. Black Pol'muş. Nerede arkadaşın? Loot'a mı gitti? Bak öyleyse tamam geliyorum. Tamam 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 bu saatten sonra dur dur dur. <laughs> Geliyorum geliyorum. Gösterin neredesiniz? Ay sen arkadaşını mı kaldıracaksın sen? Memo! Memo! Bu ne lan? Siz nereden çıktınız oğlum? Baba baba baba. Bir de bunlar ekipmiş ya. Nerede arkadaşlarınız? Yok mu arkadaşlarınız kimseniz? İki kişi misiniz sadece? Oğlum. Yani ayıp değil mi kardeşim ya? Dur seni de öldürem de. En azından hasar puanı kasmış oluruz arkadaşlar. Şey yapmayın çok. <laughs> Aa, çok korktum. Ananın avradını ya. Ya bu ne korku oyunu mu bu ya? He, gördüm seni. Gitme öyle gitme. Arkadaşlar peki yok mu son adama bir noskopumuz he? Ne dediniz? Bayağıdır yapmıyorduk he videolarda. Göster bana. Al bakayım şu. Oo!
Wow! Tek atarım Rezup. Rezil oldu arkadaşlar. <laughs> 25 kill ve 2523 hasar, tam hakkını vermişler arkadaşlar oyunun. Son adama no scope'u da atmış olduk geri dönüşüm serifini. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Akşam canlı yayına mutlaka gelmeyi unutmayın. 8-8.30 gibi yayındayım arkadaşlar. Bol bol no scope'u orada dağıtıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Özledim hepinizi. Seviyorum. Bay bay.